Türkiye Diyanet Vakfı Kepez Şubesince hayata geçirilen Anneye Selam, Çocuğa İkram, Hayata Merhaba projesi çerçevesinde yeni doğum yapan annelere bebeğin ihtiyaçlarının yer aldığı bebek seti hediye edildi. Din görevlileri hediyeler içinde yer alan beşiği de kurmayı ihmal etmedi. Geçtiğimiz günlerde vatandaşların gıda, temizlik ve giyim ihtiyaçlarını karşılamak için markete benzer şekliyle hayır çarşısı kuran Türkiye Diyanet Vakfı Kepez Şubesi, bu kez de yeni doğum yapan kadınlar için Anneye Selam, Çocuğa İkram, Hayata Merhaba projesini hayata geçirdi. Proje kapsamında yeni doğan bebeklerin ve annelerin ihtiyacı olan giyim, bakım ve temizlik malzemesinin yanında beşik desteği sunuldu. Hazırlanan bebek bohçası Konyaaltı ilçesi Sarısu mahallesinde yaşayan ve yeni doğum yapan anne Havva Kekül adına annesi Gülfidan Kunduracı'ya verildi. Kepez İlçe Müftüsü Metin Arcaklıoğlu ve beraberinde oluşturulan gönüllü din görevlileri hazırlanan hediyeleri evlere götürerek annelere teslim ediyor. Aynı zamanda Müftü Arcaklıoğlu hediye götürdükleri evlerde bebeklerin ismi için kulaklarına ezan okuyor ve ardından dua ediyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. İlahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Adın Amine Hüma olsun.
Torununa ve kızına gelen hediyelere çok sevinen anne Gülfidan Kunduracı Vefa grubuna teşekkür etti.
Hayırseverlerden Allah razı olsun. Cümlemizden, hepinizden yani.
Sizi buna ulaştıran Vefa grubu.
Ayaklarınıza sağlık. Evet, Vefa grubuna çok teşekkür ederim. Bütün aracılara, aradaki hocamıza teşekkür ederim yani. Söyleyecek bir şey bulamıyorum yani. Herkesten Allah razı olsun.
Kaçıncı torununuz?
Bu beş, altıncı, beşinci, beş. Öbür kızımdan var iki tane, üç de bununki beşinci torunum.
Hazırlanan bebek bohçalarının içinde ihtiyaç olan tüm ürünlerin yer aldığını ifade eden Müftü Arcaklıoğlu, anne ve bebeklere verilen hediyelerin sadece Kepez ilçesinde yaşayanlara yönelik olmadığının altını çizdi.
Ramazan içerisinde biz Vefa Sosyal Destek Grubu'na destek verirken böyle bir projeyi geliştirmek için arkadaşlarla görüştük. Anneye Selam, Çocuğa İkram, Hayata Merhaba isimli bir proje bu. Bu projemizde doğum yapan annelerimize bir kitap hediye ediyoruz. O kitapla beraber çocuğun ihtiyacı olan, annenin ihtiyacı olan şeyleri, hediyelerini alıyoruz ve onları anneye getiriyoruz. Doğum yapan annelere bu şekilde destek olmuş oluyoruz. Vefa Sosyal Destek Grubu olarak sadece gıda yardımı, sadece işte erzak yardımı veya temizlik malzemeleri yardımı şeklinde değil, ev eşyasından tutun, her türlü malzemeyi biz Vefa Sosyal Destek Grubu olarak Kepez Müftülüğü din görevlileri, din gönüllüleri, altmış sekiz mahalle var Kepez'de. Şu anda biz Konyaaltı'ndayız ama Ee, yani e, annelerden kim bizi şey bu Vefa Sosyal Destek Kurumu'nu çağırıyorsa onlara mutlaka gidiyoruz.
Evet, evet.
Onlarla beraber oluyoruz. Ee, ve onların sevincine ortak oluyoruz. Ve gerçekten çok önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. E, bu projeyi inşallah biz Ramazan'da değil sadece hem Vefa Sosyal Destek Grubu olarak hem de Kepez e, İlçe Müftülüğü olarak devam ettirmek istiyoruz. E, çok e, ses getireceğine inanıyorum ben. Yani sadece Ramazan değil, Ramazan'dan sonra biz devam ettirmeyi düşünüyorum bu, bu projeyi. E, çünkü bu proje e, gerçekten yani bizim geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız için, hem anneler için, onların e, eğitimlerine ileride yardımcı olmak, annelerin hem maddi hem manevi e, olarak onların eğitimlerine yardım, yardımcı olmak amacıyla çok e, manidar olacağını düşünüyorum. Bu ondan esinlenme değil. Daha önce bu projemiz vardı ama hayata geçiremedik. Yani e, Ramazan ayı içerisinde koronavirüsten dolayı bu şekilde yapalım diye e, söylenmedi. Bu daha önce e, bizim gerçekleştireceğimiz bir projeydi. Ama bu projeyi bu dönemde yani nasip oldu. E, kısmet bugüne neymiş? Ramazan ayınaymış. E, mübarek Ramazan'da da bu bize bayağı bir e, arkadaşlarla beraber çok güzel bir şey başlangıç oldu. Şu anda biz bu projemizi devam ettirmenin e, düşüncesi içerisindeyiz.
İlk ailemizle mi başladık bugün yoksa
Değil, bu aile şu anda e, kaçıncı ailemiz? Dördüncü ailemiz.
Hı hı. Bir hedefiniz var mı yıl sonuna kadar?
Yani var. Şu anda hemen bu aileden sonra nasip olursa iki tane aile e, daha var sırada.
Hı hı.
Bu aileler bizi aradıkça şey yapıyoruz inşallah. E, gitmeye devam edeceğiz. Yani sadece bu pandemi süreci yani normalleşme hayatına dönse de e, biz bu projeyi inşallah devam ettirmeyi planlıyoruz inşallah. Burada bebeğin hangi ihtiyaçları varsa, ne kadar ihtiyacı varsa onların tamamını beşiğine, beşiğine kadar. Burada gördüğünüz beş, e, çocuğun bezine, şampuanına, e, yani e, yeni doğan bebekler için bütün ne ihtiyaç varsa, anne için ne ihtiyaç varsa onları almaya çalışıyoruz. Ve onun haricinde bugün anneye biz ayrıca beşik de hediye ettik. Ee, evet.
Kurduğunuzda.
Yani bu yeni bir beşik olarak getirdik. Ona hediye ediyoruz. Ee, diğer annelere biz işte e, bebek bohçası şeklinde e, müftülüğümüz olarak onu hediye ediyoruz. Ve e, inşallah ileride de bu e, annelerin taşıyacağı çantalar var. O çantaları da inşallah Kepez Müftülüğü olarak da onları hazırlayacağız. Ve e, bu hediyelerle beraber anne ve bebeğe inşallah bu şekilde e, sevindirmiş olacağız. Anneler tarafından bizden şöyle bir talep geliyor. Hocam e, çocuğumuzun adını koyar mısınız? Çocuğumuzun kulağına ezan okur musunuz? Ve biz dua ediyoruz, Kur'an-ı Kerim okuyoruz ve çocuğumuzun hayırlı bir evlat olması için o şekilde tebrik edip dönüyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber.